Sayın Fendoğlu.
Milliyetçi Hareket Partisi Malatya Milletvekili ve M Y K üyesi Mehmet Fendoğlu iki bin on dokuzda yazılı soru önergesi, akabinde de Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurul çalışmaları, bütçe görüşmeleri ve komisyon çalışmalarında dile getirdiği dört Eylül Mavi Tren'in Malatya ve çevre illerde bir an önce hizmete başlaması gerektiğini ifade etmişti.
dokuz vakaları ve yirmi bir Haziran iki bin yirmi bir tarihli kabine toplantısında
Süreci takip eden Fendoğlu müjdeyi verdi. dört Eylül Mavi Treni on iki Temmuz'da Ankara'dan kalkacak, on üç Temmuz'da Malatya'dan ilk seferini yapacak. Yine Doğu Ekspresi on iki Temmuz'da Ankara'dan kalkacak ve on üç Temmuz'da Kars'tan ilk seferini yapacak. Güney Ekspresi de on iki Temmuz'da Ankara'dan kalkacak, on üç Temmuz'da Kurtalan'dan ilk seferini yapacak.
on dokuz vakaları ve yirmi bir Haziran iki bin yirmi bir tarihli kabine toplantısında azaltılan pandemi kuralları göz önüne alınarak yapılan değerlendirme sonucunda dört Eylül Mavi Treni on iki Temmuz'da Ankara'dan kalkacak, on üç Temmuz'da Malatya'dan ilk seferini yapacaktır. Yine Doğu Ekspresi on iki Temmuz'da Ankara'dan kalkacak ve on üç Temmuz'da Kars'tan ilk seferini yapacak. Güney Ekspresi de on iki Temmuz'da Ankara'dan kalkacak ve on üç Temmuz'da Kurtalan'dan ilk seferini yapacaktır. Bölge halkımıza ve Malatyalı hemşerilerimize hayırlı olmasını temenni ediyor. Emeği geçen ve süreci hızlandıran Ulaştırma ve Altyapı Bakanımıza, T C D D Genel Müdürümüz ve T C D D Taşımacılık A Ş Genel Müdürümüze, bölge vatandaşlarımız ve hemşerilerim adına teşekkür ediyorum. Sağ olun.